Ee, peki restoranlara ne zaman açılım gelecek Ahmet Bey?
Vallahi ben kapandığı günden itibaren söylemiştim beşinci ayın sonuna doğru. Ee, inşallah öyle olmaz.
Beşinci ayın, beşinci ayın sonuna diyorsunuz.
Evet, ha kapandığı günden beri öyle söyledim. Çünkü nedenine gelince e, ben biraz altıncı isim kuvvetlidir. E, şimdi kış ayındaki grip meselesini atlattılar. Şimdi Mart'tan itibaren de bahar gribi gelecek. Arkasına bu yaprakların tozları mozları denilen olay gelecek. Ben öyle görüyorum. Beşinci ayın sonu görüyorum. Muzaffer arkadaşım bana gülüyor. İnşallah öyle olmaz. Ben istiyorum ki yarın açalım. Çünkü gerçekten çok yorulduk. İnsanları özledik. İnsanlardan ayrıştık. Ee, gönlüm istiyor ki yarın açalım. Yani ben şimdi e, beklentim beşinci ayın sonu diyorum Bülent Bey.
Muzaffer Bey, siz ne diyorsunuz?
Ben diyorum ki yani e, bayramdan sonra dördüncü ayda bayramdan sonra bu Ostim bayramını geçtikten, yumurta bayramı geçtikten sonra umarım dileklerim bunların tek bir dileği de budur. Burada açarlarsa e, herhalde bu, bu bayramı geçirdikten sonra bu bayramdan sonra da açarlar derim. Umarım geç açarsa sağlıkla, huzurla, önemli olan bir gün geç bir gün erken, sağlık çok önemlidir bizler için. Hepimiz Türk vatandaşlarımız olarak hepimiz için sağlık çok önemlidir. Para, parayı kazanabiliriz ama sağlığı kazanamayız. Çok eş dostlarımızı kaybettik burada. Bunlara da tabii ki bu kaybedenlere de başsağlığı diliyorum. Yine mekanları cennet olsun diyorum. Ve bütün herkese de selamlar söylüyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Sağlık ve huzurlu bir günler olsun diyorum.
Ee, Allah'a şükür. İnşallah bir an önce bütün dünyada bu illet gider. Herkes de eski günlerine kavuşur diyorum.